Kayıttayım.
Tamam. Dijital de- bir daha başlıyorum.
Çikolata yerim. Bu çikolatalar sayesinde ameliyatlarımı son derece mutlu geçiriyorum.
Ne başladım ya?
Kendimi şebek gibi hissettim. Ben yokken çekimler çok sıkıcı geçiyor değil mi?
Hocam hazırsanız üç, iki, bir başlıyoruz.
Diş mi sıkıyorsunuz? <laughs>
Hayat. Daha güzel bir şarkı söyleyeyim ya. Niyeler bile zor. Gittin götürdün bir kadeh. İstek parçası varsa alabilirim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu müzik dönecek mi? Arkada bu şey dönecek mi? Dağıtıyor ya. Kapatsak.